Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha Mustafa Kalafat. Kocaeli Üniversitesi Hereke Asım Kocabıyık Meslek Yüksekokulu Mekatronik Programı 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere mekatronik sistem tasarım ödevim olan GeoGebra kullanımını anlatacağım ve tanıtacağım. İlk başta sizlere GeoGebra hakkında bilgi vermem gerekirse, ilk öğretim hayatından üniversite hayatına kadar kullanılacak bir basit, dinamik bir matematik yazılımıdır. İçinde grafik tablosu oluşturmaktan 3D grafik çizimine kadar birçok fonksiyonu bulunmaktadır. Bu fonksiyonlar içinde kenar grafik oluşturduğumuz çokgenler veyahut da çizgiler arası uzunlukları bulma, alanları ölçme gibi birçok işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. İlk başta sizlere GeoGebra'ya nasıl kayıt olup kullanacağımızı göstereceğim. Web tarayıcımıza gördüğünüz üzere GeoGebra yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. İlk çıkan sekmeden GeoGebra'nın ana sayfasına giriş yapıyoruz. Böyle bir ana sayfası var. Sizlerle yazımda anlattığım gibi de GeoGebra'da çeşitli dersler verilebiliyor. Ama bunun için sizin GeoGebra'daki eğitim veren hocalardan ders kodu almanız lazım ve bu kodu girdikten sonra derse katılabiliyorsunuz. Neyse, konumuzu farklı bir konumuza geçelim. Şimdi hesap oluşturmaya geçelim. Hesap oluşturma için giriş yap butonuna bastık. Bastıktan sonra hesap oluştur sekmesine giderek burada bizlere sorulan soruları cevaplıyoruz. Cevapladıktan sonra hesabımızı oluşturuyoruz ve hesabımıza giriş yapabiliyoruz. Benim burada bir hesabım var arkadaşlar. Ödevlerimizi yaparken kullandığımız. O yüzden ben hemen kendi hesabıma giriş yapayım. Evet, hesabıma ben giriş yaptım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Buradan kendi hesabımızın profilimizi kontrol etmek için baş harfimiz olarak gözüken simgeye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra burada da gördüğünüz üzere daha önce yaptığımız çalışmaların kayıtları bulunuyor. Böyle görebilirsiniz. Yaptığınız işlerin, çalışmaların kayıtlarını üstüne basarak açabilirsiniz. Nerelerde neler yapmışsınız bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Böyle çeşitli işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelin biz sizle şimdi konumuz olan GeoGebra Classic'e devam edelim. GeoGebra Classic eskiden burada bir erişim vardı arkadaşlar ama şu an buradaki erişim azıcık değişti. Farklı farklı yerlere atıyor. O yüzden biz web tarayıcımızı tekrardan açarak buraya GeoGebra Classic yazıyoruz ve en başa çıkan GeoGebra Classic'e tıklayarak giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizlere ilk başta yazımda anlattığım üzere burada sizlerle grafik oluşturma işlemi yapacağız. Grafik oluşturma işlemi için buradaki simgeye tıklıyoruz. Üst üste olan 3 noktaya basıp buradan hesap tablosunu açıyoruz.
Hesap tablosunu açtıktan sonra arkadaşlar bizlere belli başlı bir veriler lazım, yani hesaplama burada bir grafik oluşturmamız için. O yüzden ben sizler için kendi ödevimizde kullandığımız verilerden bir kısmını kopyalayıp GeoGebra'mızda kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir kopyalasak bizim için yeterli. Örnek olarak zaten göstereceğiz. Gördüğünüz üzere 3 tane sütunumuz var. Bu sütunlarımızdan ilki saat zaman birimini belli ediyor. İkinci olan kısmımız günlük bizlere gerekli olan enerjiyi belli ediyor anlattığım üzere. Burada bizlerin için kullanmamız gereken enerjiyi belli ediyor. Buradaki veriler de bizim güneşten çektiğimiz enerjiyi gösteriyor arkadaşlar. İlk başta biz normal hayatımızda bizlere gerekli olan enerjiyi kullanacağımız bir grafiği hazırlayalım. Buranın A seçeneğiyle B sütununu kopyalıyoruz. Buradan gelip nokta listesi oluştura basıyoruz ve tamamen basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sizlere anlattığım gibi de burada düzensiz bir gösterim oluyor. Bu gösterimi düzeltmek için sağ kliğe basıp grafik ayarlarına giriyoruz. Grafik ayarlarından şurada gözüktüğü üzere X ve Y ekseni var. X ekseni 1, Y ekseni 200 yaptıktan sonra gördüğünüz gibi değerlerimiz bir hizada sıralanıyor. Şöyle ben de size daha güzel göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi değerlerimiz arkadaşlar şöyle hizalandılar. Bu hizalanmanın sonucunda biz burada bir şekil oluşturacağımız için çokgen sekmesine girip buradan çokgen düğmesine basıyoruz. Buna bastığımız amacı buradaki şekilleri istediğimiz gibi birleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu birleştirmenin sonucunda da alan, hacim ölçümü yapabiliyoruz. Hemen sizin de gördüğü gibi ben şekilleri hızlıca birleştireyim arkadaşlar. Şöyle yapayım hatta güzel gözüksün. Evet, şöyle mesela bir tane bir çokgenimiz oldu. Dikdörtgene benzer. Bu bizim ilk grafiklerimizdi. Sonra arkadaşlar bu bizim, yani ilk grafiğimiz derken bu bizim günlük hayatta bize lazım olan enerji miktarını gösteren grafiğimizdi. Ondan sonra arkadaşlar bununla bizim şu anda güneş enerjisinden elde ettiğimiz değerleri seçip bizim ne kadar çok tasarruf edeceğimizi görmemizi sağlayacak grafiği çiziyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir grafik var. Daha böyle gidiyor. Pardon. Aynen. Böyle gidiyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Biz bunları da çokgen sayesinde hemen hızlıca birleştirelim arkadaşlar. Hemen birleştiriyorum size örnek olsun diye zamanınızı almamak için.
Hemen bunun arkadaşlar karışmasına rengini değiştirelim. Bu bölümde mavi yapalım. Kenar kalınlığımızı böyle tire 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 yapalım. Evet, buradan da dediğimiz üzere özellikle değişebiliriz. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar ne oldu? Bizim günlük çevrim için kullandığımız enerji miktarı, yani günlük lazım olan enerji miktarı güneş enerjisi tarafından karşılandı. O yüzden bizim burada tasarruf etmemize zaten hani güneş enerjisi kullanırken ne kadar enerji ihtiyacımız olacağını öğrenmemize gerek kalmadı. Çünkü niye? Güneş enerjisi zaten bizim çoğu kullanmamız gereken enerji miktarını karşıladı. Buradan mesela bizim toplamda tüketmiş olduğumuz enerji miktarını ölçmek istiyorum diyelim. Güneş enerjisinin bize sağladığı enerji miktarı alanını ölçmek istiyoruz. Hemen buradan alan sekmesine giriyoruz. Açı sekmesine daha doğrusu. Açı sekmesinden alana basıyoruz. Herhangi bir noktamızın herhangi bir boşluk alanına bastıktan sonra bize buranın alanını veriyor arkadaşlar. Ondan sonracığıma yani alanını veriyor. Gördüğünüz üzere bu bizim ilk çalışmamızın, ilk size anlattığım örneğin yapımıydı. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere bu örneğimizi yaptık. Şimdi size gelin ikinci anlattığım örneği yapalım. Tekrardan buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü karıştık o diğer çıktığımız zaman. GeoGebra Klasik web sitemizi yazıyoruz. Tekrardan giriyoruz. Bu sefer de size GeoGebra'nın geometrik alanda kullanımını anlatmıştım. Geometrik alanda kullanımında şöyle anlatayım. Burada arkadaşlar nokta seçeneği var. Bu nokta seçeneğinden istediğimiz hareketi noktaları yaptığımız noktalar üzerinde oluşturabiliyoruz. Burada doğru seçeneğimiz var. Yani çubuklar sayesinde iki noktayı birleştirerek bir doğru oluşturabiliyoruz. Doğru parçası yapabiliyoruz. Verilen uzunlukta doğru parçası elde edebiliyoruz. Işın yapabiliyoruz. Çok da böyle vektör, noktadan vektör böyle işlem yapabiliyoruz. Burada seçtiğimiz nokta üzerinde dik doğru, paralel doğru, orta dikme, açıortay. Yani böyle kolaylıkla matematik işlemlerinde veyahut da ödevlerimizde kullanabileceğimiz işlemleri GeoGebra üzerinden verilen değerlere girerek kolaylıkla yapabiliyoruz arkadaşlar. Biz sizle bugün basit bir örnek yapalım. Her şeyi kullanmak amacıyla, sizlere kısaca anlatmak amacıyla. Buradan gördüğünüz üzere çokgenlerimizi yapabiliyoruz. Çember çizebiliyoruz, elips çizebiliyoruz. Çizdiğimiz şekillerin açısını bulabiliyoruz. Verilen ölçüde, yani bir girdiğimiz değerde bir açı çizebiliyoruz. Çizdiğimiz şekillerin yarıçapını, çapını veyahut iki nokta iki kenar arasındaki uzunluğu ölçebiliyoruz. Az önce gösterdiğimiz üzere alanını ölçebiliyoruz gibi birçok işlem yapabiliyoruz. Bu da nokta yapabiliyoruz. Burada da sürgü seçeneği. Sürgü seçeneği mouse'umuzun normalde sağ ve sol hareketiyle yapabiliyoruz ama burada da basitleştirilmiş olarak, yani basitleştirilmiş derken manuel olarak yapabileceğimiz bir simge oluşturuyoruz ve ona göre yapıyoruz. Sizlere kısacası şu anda anlattığım şeylerin kısaca gösterimini yapalım. İlk başta arkadaşlar rastgele nokta seçeneğini seçerek rastgele 3 nokta koyalım. Ondan sonracığıma bu noktaları doğru adı verilen parçayla mesela aralarından doğru geçirelim. Böyle bir şey oluyor. Mesela A ile B arasında geçen bir doğru. Veyahut da A ile C arasından geçen bir doğru. Veyahut da C ile B arasında geçen bir doğru. Gördüğünüz üzere burada arada bir üçgen oluşuyor değil mi? Bu üçgendeki doğrularla oluşturduğumuz için arada bir boşluk, bir sistematik olmadığı için GeoGebra ile bunun alanını ölçemiyoruz. Veyahut da A'dan herhangi bir noktaya D'ye, A ile D arası bir doğru parça çizdik. Bu da bu özellikte. Ve uzunlukta bir doğru parçası diyor. Noktayı yazıyoruz. Diyoruz ki 25 santim. 25 yazıyoruz ve bize 25 santimetre uzunluğunda bir tane nokta çizdi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen size göstereyim. E ile F adında bir doğru parçası çizdi. Işın yapabiliyoruz. Bakın böyle uzayda gördüğü gibi uçsuz bucaksız, bunun belli etmeden böyle bir ışın oluyor. Gördüğünüz üzere. Çeşitli uygulamalar burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Gelelim sizlere şimdi çokgen yapımına. Ben şunları sileyim, sayfamız boş olsun. Çokgen için arkadaşlar rastgele 3 tane nokta koymamıza gerek yok. Burada çokgen seçeneğini seçtikten sonra istediğimiz şekilde istediğimiz yerlere noktaları koyabiliriz. Mesela örnek vermek gerekirse şöyle, şöyle ve şöyle bir tane burada üçgen elde ettim. Bu üçgenin mesela kenar uzunluklarını merak ettim. Geldim uzaklık veya uzunluk simgesine bastım. A ile B noktalarını bastım. A ile B noktası arası 12.1 santimmiş. A ile C arasındaki uzaklığı merak ettim. 23 1.58 santimmiş. B ile C arası da 21.89 santimmiş. Bunları öğrendim. Tekrardan bu seçeneğe geldim. Acaba dedim bu üçgenimin alanı kaç santim? Kaç santimetre kare pardon. Bunu öğrenmek için geldim alan seçeneğine bastım. Geldim üçgenimin ortasına bastım. Bu üçgenimin alanı 126.22 santimetre kareymiş. Bunu öğrendim. Geldim mesela A noktasının eğimi. A noktasının eğimi eksi 6.15'miş. Bunu öğrenebiliyorum. Verilen ölçüde bir açı çizebiliyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse bunları nasıl yapıyorduk? Pardon. A noktasına başladık. A noktasından herhangi bir saat yönünün tersine veyahut da saat yönünde diyelim. Saat yönünde bize bir 215 derecelik bir açı çizsin. Gördüğünüz üzere A noktasından bize 215 derecelik bir açı çizimini gösterdi. Veyahut da B noktasından diyelim bir açı çizdirelim B noktasından. Oluyor mu burada? Heh. B noktasından bir açı çizdirelim. Diyelim B noktasından da 115. D noktasından çizebildik. B noktasından çizdirmedi. D noktasını çiz mesela. Beta açı bir bandında 115 derecelik bir açı çizdi arkadaşlar. Ondan sonracığıma bunları da silelim. Bunları göstermiş oldum sizlere.
Şimdi size düzgün çokgen yapımını göstereceğim. Düzgün çokgen için arkadaşlar beyaz sayfamızın herhangi bir iki noktaya çizdiriyor bizlere. Ondan sonra bize kaç noktalı olmasını, yani kaç genli olmasını soruyor. Şimdi bir dakika bir tane buraya alt edelim. Bize bir tane altıgen çiz. Gördüğünüz üzere bu altıgeni çizdi. Bu altıgenin az önce gösterdiğimiz üzere uzaklıklarını ölçebiliyoruz böyle. Bir tanesini göstereyim. Hep aynı şeyleri göstermiş olmayayım. Ondan sonracığıma buradaki altıgenin kenarlar arasındaki açıları görebiliyoruz. Görüyorsunuz mesela hep 120, 120, 120, 120, 120. Yani internetten mesela formülleri öğrenebilirsiniz. Altıgenin mesela açıları 120, dış açıları, iç açıları. Mesela buradan bir çizgi çekersiniz, buradan bir açı koydurtursunuz, buradaki açıları buldurturursunuz. Her şey olabiliyor yani. Ondan sonracığıma bunu da çokgen gösterdiğim üzere. Gelelim şimdi merkez ve nokta ile çember. Arkadaşlar bu sistemi kullanırken bu simgeye bastıktan sonra noktamızı koyuyoruz arkadaşlar. Mouse'umuzu sağa ve sola hareket ettirerek bizlere böyle ettirdiğimiz uzaklık hareket miktarı kadar bir çember çiziyor. Ben şöyle bir çember çizeyim. Burada noktasını koydu. Acaba diyeyim bu çemberin yarıçapı ne kadardır? Hemen size gösterdiğim üzere uzunluk uzaklık simgesine basarak A'dan B'ye tıklıyoruz ve diyor ve bize gösteriyor. Bu çemberimizin yarıçapı 2.68'miş. Yaklaşık olarak da çemberimizin çapı, yarıçapı 2.68'miş pardon. Çapı da 5 virgül bir şey 5, yani 5'ten büyük diyelim kısacası. 5'ten büyük bir çaplı bir tane bizlere çember çizdi. Bu çemberi bu sefer biz yarıçap belirleyerek de çizebiliyoruz. Buraya basıyoruz ve bize diyor ki bu çemberin diyor yarıçapı kaç olsun diyor. Biz diyoruz mesela bize bir yarıçaplı tane çember çiz. Bir yarıçaplı çember çiz arkadaşlar. Merak ettiğimizden uzaklığını ölçebilir miyiz diye bakalım. Çevresini bize gösterdi direkt. Çevresi 6.28'miş. Ya genellikle arkadaşlar burada çemberimizin mesela diyelim şeyini ölçeceğiz. Böyle çapını. Nokta kullanmak zorundayız. GeoGebra'nın benim sevmediğim en kötü özelliği bu. Her şeyde bir nokta kullanmak zorundayız mesela. Alın. İki yarı çaplı mesela. Anladınız mı? Bunları mesela gösteriyor. Mesela veyahut da bu buradan biraz önce göstereyim. Çevresini göstereyim. Mesela bu kendi kendine bastım kendine. Nokta olmak zorunda arkadaşlar. Noktalar üzerinde işlemler yürütülüyor. GeoGebra'da böyle yani bir şey ölçmek istiyorsunuz. Nokta yapacaksınız. Ne bileyim bir yerin alanını bulmak istiyorsunuz. Noktaları mesela koyduğunuz diyelim şöyle rastgele. Buranın alanını bulmak istiyorsanız direkt mesela bu çubuklarda kullanamıyorsunuz. Arada mesela bir çokgen simgesini kullanıp böyle bir alan oluşturmanız lazım ki bir şekilin. Ondan sonra gelip buranın alan simgesine basıp alanı öğrenebiliyorsunuz. Bu bence GeoGebra'nın en kötü özelliği. Bunu hani zaten GeoGebra yenilenebilir bir uygulama. Çoğunlukla güncelleme, yazılımlar geliyor. Bilgisayarınızda olduğunca yeni yazılımlar, yeni güncellemeler geliyor. Web sitesi de zaten tekrardan tasarlanıyor. Bir sürü özellik ekleniyor. Kendini geliştireceğini umuyorum zaten.
Burada arkadaşlar elips, hiper, parabol, parabol mesela burada ödevlerimizi yapmamız için güzel şeyler var. Kısacası GeoGebra'nın geometrik kısmı da bu kadardı. Şimdi sizlere yazılmada anlattığım üzere son olan kısım GeoGebra'nın 3 boyutlu halini anlatacağım. Yine aynı işlemi tekrar diyoruz. Google'a gelip buradan çıkıyoruz. GeoGebra Classic yazıyoruz. GeoGebra Classic'e giriyoruz. Buradan 3D grafik sekmesine basıyoruz ve bize böyle 3 boyutlu bir koordinat çizimi oluyor. Mouse'umuzun aşağı yukarı hareketiyle, sağ sol hareketiyle gördüğünüz üzere sağ sol yaptığım zaman Y, Z ekseni etrafında dönüyoruz. Yukarı aşağı yaptığımız zaman da Z ekseninin etrafında aşağı yukarı olarak koordinat düzlemimiz hareket ediyor. Burada yine noktalar var arkadaşlar. Ben burada sizlere kısaca kendim de bildiğim kadarıyla piramit ve koni kullanılarak, piramit, prizma böyle şekiller kullanarak yarıçap, alan, çevre, hacim ölçümü gibi şeyler anlatmıştım. Kısaca gelin sizlerle onları yapalım ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet, ilk önce böyle düzgün bir şekilde koordinat düzlemimizi tutalım. Buradan mesela silindir örneği vereyim. Şimdi yine burada silindir örneği verelim. Mesela böyle şu doğrultuda diyelim. Z5'ten X3 doğrultusunda 4 yarıçaplı bir tane bize bir tane silindir oluştursun arkadaşlar. Silindirimizi oluşturduk gördüğünüz üzere böyle bir silindirimizi biz oluşturduk. Silindirimiz üst taraflarında oluşan böyle boşluklar var görüyorsunuz. Buradan mesela silindirimizin alanını bulabiliriz arkadaşlar. Hemen yine aynı sekmeye geliyoruz. Alana geliyoruz. Burada zaten çok fazla şey yok. Yakınlaştırıyorum şöyle birazcık daha düzelteyim pardon. Geldik. Şuradan alana bastık. Hemen buraya bastık. Bize buranın alanını gösterdi. Yani şu gördüğünüz boşluğumuzun alanı 50 santim. Görüyorsunuz yani alan 50 santim. Şuradan şuraya uzunluğunu bulmaya çalışırsak dediğimiz üzere noktalar lazım. Ama biz noktalarımızı koyarak uzunluğumuzu bulalım. Şuraya bir tane nokta koyuyoruz. Bir de şu hemen karşısına aşağı nokta koyalım. <clears throat> Uzaklık veya uzunluk simgesini alalım. C ile D'ye basalım. Neymiş? Uzunluğumuş 5.87 santimmiş. Uzunluğu 5.87 santim olan bir silindirin buradan gördüğünüz üzere özelliklerini hemen hemen görebiliyoruz. Ayrıca geliyoruz buraya, hacmini ölçebiliyoruz. A mesela A bölgesinin yani şuranın hacmi gösteremedim pardon. Şuranın hacmi 293 santimetre küpmüş gördüğümüz üzere. Veyahut da burada açıya bastığımız zaman tabii ki de kenarları olmadığı için açı değeri bulamıyor ama rastgele buradan açı değeri buldurabiliriz. Sadece bir silindiri yapmak da bitmiyor. 3 boyutlu şeylerde. Biraz siliyorum arkadaşlar düzeltmek için. Mesela buradan tekrardan çokgen kullanarak, çokgen simgesine basarak rastgele burada 3 boyutlu olmayan bir şekilinde koordinat düzlemindeki bilgileri verilerek şeklimizi çizebiliyoruz.
Mesela böyle bir tane üçgen çizdik. Değil mi? Bu üçgenimizin ortasına basarak açı değerlerini öğrenebiliyoruz. Ne kadarmış mesela açı değerlerini gördük. 35, 45, 99. Açı değerlerimizi öğrendiğimiz üçgenin uzaklıklarını, kenar uzunluklarını da öğrenebiliyoruz. Dediğim gibi her zaman gibi. Bu sekmede de bunu kullanabiliyoruz tabii ki de. 5 santimetre zaten bak burada görebilirsiniz 6'dan bile. Yani doğrulukları falan gerçekten çok güzel bir uygulama. Alanını ölçebiliyoruz bu üçgenimizin. Varsa hacmini ölçebiliyoruz. Hacmi yokmuş, ölçemedik. Çeşitli noktalar yapabiliyoruz. Küre merkez nokta. Merkez nokta kullanarak böyle küre oluşturabiliyoruz. Herhangi bir noktada. Ondan sonra buna göre buradan işlem yapabiliriz. Bir pardon. Şunları bir sileyim. Yani arkadaşlar GeoGebra'da çeşitli uygulamaları var. Kendini geliştirmeye devam eden, halihazırda da gelişen bir uygulama. Çeşitli ödevlerimizi yapmamızda, grafik oluşturmamızda, tablo oluşturmamızda, ne bileyim şekil çizmemizde, alan ölçmemizde bizlere kolaylık sağlayacak bir uygulama. Ben kısaca size GeoGebra'nın kullanımını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Benim de bildiğim bilgiler zaten temel bilgiler. Ben de sizlerle beraber kendimi geliştiriyorum. Yazımın ön sözüne geçtiği üzere de bu uygulamayı bizleri kullandırmayı teşvik eden Sayın Uğur Yücel hocama da çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde biz böyle bir uygulamayı kullanmaya başladık daha doğrusu. Kullanmaya teşvik etti bizi hocamız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.